Şimdi Lemos, Serdar. Serdar geçti rakibini. Serdar Dursun. Serdar vurdu, gol! Serdar attı, Serdar. Gol geldi. bir sıfır oldu. Serdar sıyrıldı rakiplerinden. Uzaktan, ceza sahası dışından köşeye vurdu, attı golü. bir sıfır. İstediğimiz gol, beklediğimiz gol geldi. Serdar'la geldi. Ayağına sağlık Serdar. İşte Serdar. Böyle geçiyor, böyle vuruyor, böyle gidiyor top ağlara. Nguyen uzanıyor ama çaresiz Nguyen. İşte Serdar'ın sert şutu, Serdar'ın golü.
Resmen Serdar şapkadan tavşan çıkardı. Yani şuradaki dönüşü de mükemmel. Vurduğu anda da aslında önünü kapatan bir savunma oyuncusu var. Önü de çok açık değil. Ama hem çok sert hem de çok böyle köşeye direkt dibine giden e, muazzam bir şut ve yani bundan bir dakika önce, maksimum bir dakika önce Oğuz'un topu koşup yine dribbling üzerinden bir şeyler çıkarmaya çalışmıştı. Topu ceza sahasına sokmuştu. Hatta Arda ile topu buluşturmuştu. Ama çok daha fazlasını yaptı ve ihtiyaç olan golü de en sonunda getirdi.